Hadi koş, koş, hadi koş.
Hadi koş.
Cimbom şampiyon. Sence de değil mi? Tamam.
Son iki. iki üç biter.
Trabzon Beşiktaş iki iki berabere kaldı.
Evet.
Son dakikada Sherlock ne gol attı ama.
Vallahi billahi.
Ama müthiş.
Ama çok iyi top attı.
Ama müthiş kardeşim. Benim ama
E, tribünler bas bas bağırıyor. Herifin eli ayağına karıştı. O kadar çok bağırıyor ki Beşiktaş tribünü.
karıştı mı? Vay anasını ya.
Tribün bağırınca korkuyor herif.
Ekuban, Ekuban girdi, Trabzon değişti.
E tabi. Onlarda da Ekuban'la Emekam da çok önemli.
Ek, Ekuban, Ekuban pa, o pası vermeseydi Sherlock nerede? Ee,
Kaç kaç bitti maç? Macaristan maçı?
üç bir. İkisini Lefter, biri penaltıdan diye bili- hatırlıyorum. Biri de İsfendiyar.
Hmm.
Ve o maçta Metin Oktay, e, Turgay Şeren kalede, bir tane de bir tarihte şey yaptı. Hmm, milli takımın hocalığını yaptı. Coşkun Özer'e.
Coşkun Özer'e. Bravo.
Aferin oğlum.
Falcao yürü be oğlum be. Falcao yıldız olur bu maçta yıldız.
Ee, dediğim gibi gençliğimde Beşiktaşlıydım. Ee, teyzemin çocuklarından kaynaklanan durumla. Ama oğlum büyüdü, maçlara gitmeye başladı. Ondan sonra e, oğlumun etkisinde kaldım büyük ihtimalle. E, onunla e, bir şeyi paylaşmak adına, paylaşmak adına e, Galatasaraylı oldum. Galatasaraylı oldum. Çünkü e, sporu, sanatı, müziği bir şekilde paylaşmak çok güzel bir şey. E, ve sporu da bu şekilde oldu.
Hiçbir şey olmaz.
Hadi gel kapan. Hadi. Ee, bu daireyi aldım. Kaç sene oldu Demir bu daireyi alalı? beş altı sene oldu.
Altı sene oldu evet.
altı sene oldu. Ee, yerleşiyorum. Geldi oğlum. Anacığım dedi, ev hediyesi ne istersin dedi. Ne alayım sana ben dedi. Dedim ki evladım, elli senelik ev kadınına ev hediyesi ne alabilirsin sen bana? Ne gibi ihtiyacım var ki ne, ne diyeyim sana dedim. Ben zaten sana dedi usulen sordum dedi. Ne düşündün peki? Ben sana Dijitürk bağlatacağım dedi. <laughs> Aa, bak o oldu o zaman dedim. O oldu. Ben şimdi bak sabahleyin e, Malatya Antalya maçını da seyrettim. Biraz önceki maçta. Şimdi Galatasaray maçına hazırlanıyorum. Ey yavrum be, Muslera'ya bak sen.
Sakin, sakin, sakin.
Muslera şu anda dinlendiriyor oyunu.
Ben aslında biliyor musunuz? Samimiyetle söyleyeyim bunu. Artık üç büyüklerin şampiyonluğundan bıktık. Bıktık. Herhalde ben de bıktımsa toplumda bıkmıştır. Yani herhangi bir Anadolu takımı şampiyon olursa çok da mutlu olacağım. Onu da söyleyeyim.
Annem Türkiye'deki herhalde seksen yaşında olup bu ligi bu kadar iyi bilen, hatta Avrupa Şampiyonlar Ligi maçlarını da seyreden benim tan- çevremde tanıdığım tek bayan.
A, tabii.
Ee, annemle gurur duyuyorum. Ondan sonra e, iyi ki Galatasaraylı yapmışım onu.
Arkadaşları bazen diyor ki ya annem bir alem falan diyorlar. Demir böyle yapıyor onlara. Sen diyor Barcelona'nın sağ bekini sorsana anneme diyor. <laughs> Değil mi?
Annemin bir de maçlarda böyle bizim Beşiktaş'ta Fenerli bir sürü arkadaşım var tabii. Ee, ya Gönül teyzeyi de al da gelsene bize bir maç seyredelim diye.
Aa,
Annemize maç alıp özel davetli annem maça gider. Ona sofra kurarlar. Ondan sonra annemle beraber otururuz, yemek yeriz. Hep beraber maç seyreder. Maçın durumunu hep anneme sorar. Gönül teyze ne olacak maçın durumu? Dur oğlum işte bak şöyle oluyor böyle oluyor anlatır yani. Gayet iyi. Bütün taktikleri dört dört iki üç beş iki hepsini bilir.
tabii.
İşte en korktuğum şey bu benim.
Geri Vedat Muriç kaptı topu. Ceza yayı şut tercihi.
Hop.
Yalnız kaldı, şut attı.
Hadi oğlum.
Maç seriden.
Galatasaray maçları günleri bizim için karnaval. Biz hepimiz formalarımızı giyeriz. Yensek de yenilsek de Galatasaray'ın her zaman destekleriz. İmparatorumuz bizim için çok önemlidir Fatih Terim. O bizim bir tanemizdir. Onun yerine...
E, Falcao bu, bu maçta da gol atamazsa ya daha ne zaman atacak?
Belhanda. Sağ kanada bıraktı Feghouli.
Bu maçta Falcao atacak.
Mariano atağa destek verdi.
Oo!
Vaffanculo!
Onyekuru ve Falcao.
Kaç kapatas.
Hadi İmparator! İmparator! İmparator!
Topu çevir.
Bu gol, bu gol, bu koydu, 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 koydu! Vaffanculo!
Pozisyon kaçtı. Yüzde yüzlük bir pozisyon.
Ya Feghouli'ye versene ya.
Onyekuru. Dördüncü dakika.
Feghouli de geliyor oradan bak.
Bu ikinci yakaladığımız pozisyon.
Bak.
Bu ikinci aynı pozisyonu ikinci defa yakalıyoruz bak.
Tam çerçeveyi görüyor. Donk. Mariano. Taç Galatasaray'ın.
E kardeşim kardeşindeki adama top atıyorsun ya.
Faul
Ne yaptınız ya?
Ne yaptı?
kararı var. Sarı kart Serdar.
Oh, Serdar sarı kartı gördü.
Serdar sarı kart.
Ah, kırmızıyı da alacak o. Sarı!
Kırmızı.
Kırmızı.
Şampiyon!
Cimbom.
Cimbom.
Sarı!
Kırmızı.
Kırmızı.
Şampiyon!
Cimbom.
Cimbom.
Sarı!
Kırmızı.
Kırmızı.
Şampiyon!
Cimbom.
Cimbom.
Yes! En büyük Cimbo!
Ne?